Aşka inansaydım eğer, sana nasıl aşık olduğumu anlatırdım. İnansaydım eğer aşka, gözlerinde kaybolmayı anlatırdım. Aşkı tükettiler, yok ettiler. Anladım ki aşk geçici bir heves. Yitirdim olan inancımı aşka. Ama inansaydım eğer, nasıl kıvrandığımı anlatırdım sana. Nasıl özlendiğini. Sevmek derim en güzeli. Birini sevmekle başlamaz mı zaten güzellikler? Şairin dediği gibi dünyayı güzellik kurtaracak.
Üflediler söndüm, karanlıkta gördüm.
Bir insanı sevmekle başlayacak her şey. Bu yüzden aşk değil adı sevmek.
Hiç bilmezdim ama derindeymiş pek derdim.
Neden, nasıl, ne zaman ansızın çalan kapımı, kendimi avuttuğum belki de, yalnızlığın, sevgiye açlığın getirisi belki de. Aşk değil ama sevmek yürekten.
Üflediler söndüm, karanlıkta gördüm.
Seni sevmek, seni sevmek, seni sevmek.
Hiç bilmezdim ama derindeymiş pek derdim.
İnansaydım ki eğer aşka, bağıra bağıra haykırırdım sana olan özlemimi. Öldürdüler aşkı ayaklar altında. Aşk değil benimkisi ama yürek yangınlarda.
Bak içime gör beni, tut elimden yak beni.
Sanırım sevdim seni. Seni sevdim. Seni sevdim. Sevdim seni. Bir akşam üzeri yalnızlığımda seni sevdim.
İstemezsen bu aşkı otur baştan yaz beni. Bak içime gör beni, tut elimden yak beni. İstemezsen bu aşkı otur baştan yaz beni. Aklım nasıl şaşkın, sevdam deli taşkın. Sen görmezsin ama narındayım ben aşkın.